Merhaba, bugün sizlere Instagram hesabı nasıl dondurulur ve nasıl kalıcı olarak silinir adım adım anlatacağız. Instagram hesabınızı geçici olarak dondurmak, hesabınızı tamamen silmeden ara vermenize olanak tanır. Hesabınızı dondurduğunuzda profiliniz, fotoğraflarınız, yorumlarınız ve beğenileriniz gizlenir. Hesabınızı kalıcı olarak silmek ise tüm verilerinizi ve içeriklerinizi geri dönüşü olmayacak şekilde kaldırır. İşte hesabınızı nasıl donduracağınız ve nasıl kalıcı olarak silebileceğinizin adımları. Instagram hesabınızı dondurmak veya silmek için Instagram uygulamasına giriş yapın. Sağ alt köşede bulunan profil simgesine tıklayın, sağ üst köşede bulunan üç çizgi simgesine dokunun. Açılan ayarlar penceresinden hesap merkezine dokunun. Kişisel detaylar bölümünü bulun ve dokunun. Hesap sahipliği ve kontrolü seçeneğine ardından dondurma veya silme seçeneğine dokunun. Açılan sayfada işlem yapmak istediğiniz hesabı seçin. Açılan menüden hesabı dondur veya hesabı sil seçeneğini seçin. Gerekli adımları geçerek hesabınızı dondurabilir ya da geçici olarak silebilirsiniz. Videolarımızı kaçırmamak ve sosyal medya hakkında daha fazla bilgi için bizi takip etmeyi ve videomuzu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere.